Koronalı hayat devam ediyor. Acaba ne zaman son bulur? Aşı çalışmaları ne aşamada? Covid pozitif olanlar neler yaşıyor? Amerika, İtalya, Fransa, İspanya bizden daha mı az başarılı? Biz ne durumdayız? Korona bildiğimiz gibi iki bin yirminin Ocak, Şubat, Mart ayından başlayan değil. Merhaba. Koronalı hayat devam ediyor. Bitmedi. Sanki devam edecek gibi. Acaba ne zaman son bulur? Aşı çalışmaları ne aşamada? Covid pozitif olanlar neler yaşıyor, neler yaşayacak? Acaba Covid vücudumuzda ne gibi değişiklikler yapıyor? Sağlık çalışanları yoruldu mu? Amerika, İtalya, Fransa, İspanya bizden daha mı az başarılı? Biz ne durumdayız? Gelin bütün bunları konuşalım. Ama önce kalem kağıt hazırlansın. Geliyorum. Yaygın görüşe göre korona bildiğimiz gibi iki bin yirminin Ocak, Şubat, Mart ayından başlayan değil, aslında iki bin on dokuzun Nisan, Mayıs, Haziran'ında ilk salgına neden oldu. Türkiye'de de hatırlarsınız iki bin on dokuzun Haziran'ında o mevsim geçişiyle beraber bir grip salgınından bahsedildi. Yine boğaz ağrısı, öksürük, yüksek ateşte seyreden ve yaşlılarda özellikle yetmiş beş yaş üstü olan bireylerde zatürreye neden olan bir tablo vardı. Bugün dünyada en çok konuşulan konu bu. Aslında iki bin on dokuzun Mayıs-Haziran'ında başlayan korona salgını birinci dalgaydı. O yavaşladı ve devam etti. Biz ikinci salgına tanık olduk. Şimdi bugünlerde acaba üçüncü salgın geliyor mu? İşte dünyada son haftalarda konuşulan konu bu. Ve bu konuda yaygın bir kanaat olduğu da ortada. Peki koronavirüs mutasyona mı uğruyor? Yani kendisini yeniliyor mu? Evet, koronavirüs, namı değer kovid on dokuz kendisini yeniliyor. iki binli yılların başında bir Akciğer hastalığıyla, üst solunum yolu enfeksiyonuyla giden bir e, virüs. Şimdi artık bu süreçte daha da güçlendi. Hatta yaygın olarak bilim dünyasında şu konuşuluyor. Bir damar hastalığı olabilir mi? Damarın endotel tabakasını, yani içindeki o damar duvarını istila ediyor ve bu da bütün vücuda yayılmasını sağlıyor. Hatırlayalım, virüs Covid on dokuzda canlı değil, bir canlıya ihtiyaç duyuyor. Yani bir bedene ihtiyaç duyuyor. Bu hayvan olabilir, insan olabilir. Dışarıda aslında çok çaresiz, zeminlerde kalma, yaşama süreleri çok sınırlı ama insana ağız ve burundan girdikten sonra solunum yollarını kullanarak bütün vücudu istila edebiliyor. Geçen bu süre zarfında klinik olarak epey tecrübemiz oldu. E, korona parmağı denilen bir tablo çıktı ortaya. Böyle mor, koyu kırmızı renk alan bir parmak tablosuna yol açtı. Demek ki dolaşımı etkileyebiliyor. E, kalp zarını etki altına aldı. Kalbin zarını istila ederek orada ciddi bir ödem, enflamasyon oluşmasına yol açtı. Ritim bozukluğu ve kalp yetmezliğine neden oldu. Beyin hasarına yol açtı. Tabii ki zatürreye yol açtı. Birçok dokuyu etki altına aldı. Ama biz şunu biliyoruz. Aslında Covid on dokuz vücudumuza girdiği andan itibaren vücudumuzdaki bağışıklık sistemi, immün sistem devreye giriyor. Ama immün sistem aşırı tepki gösterdiğinde kişiyi yoğun bakımlık hale getirebiliyor. Hatırlayalım, yüzde kırk hafif ayakta hiçbir belirti geçirmeden yaşıyor. Yani halsizlik, yorgunluk, eklem ağrılarıyla geçiyor. Geri kalan yüzde kırkı ise boğaz ağrısı, yüksek ateş, öksürük ve nefes darlığı yaşıyor ama yoğun bakımlık olmuyor. İşte bütün problem geri kalan yüzde yirmilik tabloda oluyor. Bu yüzde yirmilik tablonun da yüzde beşi kritik hale geliyor. Bu kişiler kimler? Aslında her yaş grubunda olabiliyor. Başta sadece yaşlıları etkiliyor diyorduk. Sadece altmış beş yaş üstündekiler olumsuz etkilenir diyorduk ama bugün şunu biliyoruz ki her yaş grubu olabiliyor. Hipertansiyonu olan, diyabeti olan, koroner arter hastalığı olan ve e, aileden genetik olarak bağışıklık sistemi zayıf olan kişileri hastanelik edebiliyor.
Peki korona biter mi? Covid on dokuz son bulur mu? Ee, buna bilim dünyası net bir yanıt veremiyor. Yapılmış çalışmalar var. Bununla ilgili bazı öngörüler var. Bilimsel makaleler var. Çin'den gelen, Avrupa'dan ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen seri çalışmalar var. Ama hiçbirinde şu tarihte biter denilemiyor. Koronanın bitebilmesi için bütün toplumların, bütün insanların bu hastalığı geçirmesi ve antikor gelişmesi lazım. Ya da bütün bireylerin aşılanmış olması lazım. Ya da Covid on dokuzun mutasyona uğrayıp, değişime uğrayıp kendi kendini yok etmesi lazım. Şimdi bu üçü de bugünden yarına olanaklı görülmüyor. Çünkü aşı çalışmaları evet tüm hızıyla devam ediyor ama bir yandan da Dünya Sağlık Örgütü şöyle bir açıklamada bulunuyor. Aşının bulunması zor değil ama aşının kimlere yapılacağının saptanması çok kolay bir karar değil. Bu açıklama bile şunu gösteriyor. E, bu konuda tam net bir birliktelik ve bütünlük yok dünyada. O zaman bir, ya bütün toplum, insanlar hasta olacak ya da aşı bulunacak. Ya da üçüncü bir seçenek, Covid on dokuz mutasyona uğrayıp artık bize ihtiyaç duymayacak. İşte bu belirsizlik nedeniyle bizim yapmamız gereken çok önemli, çok ama çok önemli bazı hazırlıklar var. Dikkat etmemiz gereken öneriler var. Onu da şimdi konuşacağız. Bir gerçek şu ki Covid on dokuz insandan insana bulaşıyor. Yani kaynağı insan. O zaman insanın aklını ve bilimi kullanarak kendisini koruyabilmesi mümkün. Nasıl korunacağı belli artık. O kadar çok yazıldı çizildi ki, bir daha tekrarlıyorum. Sosyal mesafe. Sokağa çıktığınızda spor salonuna, alışveriş merkezine, kafeye, restorana, oraya buraya, pazara iki metreden fazla yaklaştırmayın kimseyi. Siz de iki metreden fazla yanaşmayın. Buna dikkat ederseniz hangi kafenin, hangi restoranın, hangi A V M'nin, hangi sosyal alanın nasıl önlem aldığının hiçbir değeri kalmıyor. Siz kendinizi düşünün. Ha, ben gencim, geçirsem bile bana bir şey olmaz demeyin. Unutmayın, İspanya'da bir tek kişi bir kilise ayini sırasında orada bulunan altmış kişiye bulaştırdı. altmışına da bulaştırdı. Aynı tablo Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşandı. Aynı tablo Türkiye'mizde de yaşandı. Sosyal mesafe. İki, maske. Mutlaka sokağa, açık alana çıktığınızda mutlak surette maske takmayı sürdürün. Zaten bugünlerde artık Türkiye'de bununla ilgili cezai işlemler başladı. Üç, hijyen. Biliyorsunuz sabit alanlarda, e, kapı kollarında, otobüste, tramvayda, toplu taşımada, hemen her mekanda zeminde bulunabiliyor. Onu bizim alıp yüzümüze götürmemiz ancak elimiz aracılığıyla oluyor. Onun için eğer elimizi yüzümüze gözümüze götürmekten vazgeçersek, bunu kontrol altına alabilirsek, aynı şöyle, hani çocukken çamurda oynardık ya, ellerimizi üstümüze başımıza değdirmemeye çalışırdık. Eve gidene kadar böyle dikkat ederdik. Ona dikkat edin. Eğer elinizi yüzünüze götürürseniz, ağzınıza dayadığınızda, burnunuzu kurcaladığınızda mutlaka o kovid on dokuz içimize girdiğinde canlanıyor ve güçleniyor. İşte kişisel eylem planı adını verdiğim ve daha önce de defalarca tartıştığımız bu konudaki hassasiyetiniz çok önemli. kovid on dokuz bitmeyecek. Devam edecek. Kendimizi koruyabiliriz. Akıl ve bilime inanırsak bu işten uzaklaşabiliriz. Deniz mevsimi geliyor. Denizde bulaşır mı? Acaba havuza girsem havuzdan geçer mi? Sevgili dostlar, bu sorunun bir tane doğru yanıtı var.
Sadece ve sadece insandan insana geçer. Dolayısıyla hani denizde o mesafe yine önemli. Aksırıp öksürdüğünüzde korunmanız yine önemli. Deniz de olsa, havuz da olsa, açık alanda olsa, piknik de olsa, ormanlık alanda olsa kovid on dokuz için tek kaynak insandır. Dolayısıyla bu işi durdurabilecek tek kaynak yine insanın ta kendisidir. Yani sizsiniz.